Çünkü karnınızdaki bebek aslında ne kadar bir söz hakkına sahip zaten. Hani toplumsal normları sürdürüp sürdürememek ve bu konudaki sizin seçimleriniz çok daha önemli.
Evet.
Belki kardeşiniz üzerinde, belki kendi çocuğunuz üzerinde. Ee, bu noktada farkındalık her şey diyerek sonlandırabiliriz aslında.
Edebiliriz, evet. Yani konuşulacak çok şey var aslında ama diğer bölümlere yer kalsın.
De biraz bir şeyler kalsın <laughs> diye düşünerek adeta bir Barbie bebekten girip Batman'den çıkmamız gibi ee, biraz coştuk, biraz sevindik.
<laughs>
E, bu bölümü kayda alıyor olmak da bizi e, çok mutlu etti açıkçası. Çok uzun zamandır hedeflediğimiz bir şeydi.
Şey, kesin.
Ve şu an faaliyette olması bizi ekstra böyle coşkulu hale getiriyor ve kusacak çok kinimiz var aslında.
Evet, heyecanlandırıyor.
<laughs>
Evet, o yüzden daha konuşursak gider.
Evet, gider.
O zaman bir başka bölümde görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendine Ait Bir Kadın sona erdi.